Merhabalar. Bugün videomuzun açılışını Calisu ile yapıyoruz. Adını Calisu koydum. Şirine demiştim ama Calisu ile değiştirdim. Çünkü Calisu virüsü var kendisinde. Şu an tedavisinin dördüncü gününde durumu oldukça iyi. Çok hareketli. Mamasını yiyor. İştahı yerinde. Zaten herhangi bir o anlamda sıkıntısı yoktu. İştahı vesairesi yerindeydi. Tuvaleti hepsi gayet iyiydi. Sadece burun ve ağız akıntısı vardı, salyası vardı. Şu anda da ağız burun etrafında görülebiliyor ama o daha çok şu an ağzına sürdüğüm kremle alakalı bir leke. Zaman içerisinde bunlar kalmayacak. Oldukça iyiye gidiyor ağzındaki yaralarda. Ateşi de yoktu. Hiçbir rahatsızlığı yoktu. Sadece halsiz oturuyordu ve ağzında akıntı vardı. Kalisi virüsü, herpes virüsü ve gençlik virüsleri, özellikle gençlik oldukça tehlikeli virüsler. Bu kadar ufak bebeklerde ölümcül sonuçlanabiliyorlar. Tabii büyüklerde de aynı şekilde. Dur bakalım birazcık dur. İyileşiyor ya, hareketlendi. Minnoş. Hareketli bir minnoş oldu. Güzellik. Birazdan tekrar veterinere gideceğiz. Hadi dur bakalım, burada dur. Aralara gitme. Birazdan tekrar veterinere gideceğiz işte. Bakacaklar bakalım bugünkü iğnesi ne olacak. Ondan sonra iyileşecek Calisu. E, ufak bebeklerde böyle göz akıntısı, ağız salyası, e, bunda koku da vardı. E, ağır bir koku, iltihap kokusu. E, bu tip şeyler gördüğünüzde muhakkak veterinere götürün. Uygulanan tedavi genellikle üçünde de aynı tedavi. Antibiyotik ve antiviraller ve e, vitamin takviyeleri. Bağışıklık sisteminin çok iyi de, de desteklenmesi gerekiyor. Bu bütün kediler için geçerli. Yani yavru kedilerin iyi beslenmesi gerekiyor. Hele ki annesi olmayan kedilerin sonuçta anne sütü de almadıkları için beslenme, dışarıdan beslenme çok daha önem kazanıyor. Kaliteli mamalarla beslemek lazım. E, bu virüsler aynı zamanda bulaşıcı virüsler.
Özellikle de gençlik virüsü oldukça bulaşıcı bir virüs. Uzun süre bulunduğu alanda virüs yaşamaya devam ediyor. Aylar sonra bile hortlayabiliyor. Calisu ve e, herpes de çok o kadar bulaşıcı değil ama yine de bulaşıcı. Örneğin şimdi ben bununla oynadıktan sonra ellerimi yıkıyorum. Bugüne kadar da ilk defa böyle ağız bölgesine falan ellerim değiyor. Mümkün olduğu kadar el değdirmeden baktım. Çünkü benim evde başka kedilerim de var. Dışarıdaki kediler de var. Kimseye bunu bulaştırmak istemeyiz. Değil mi Calisu? Ondan sonra. Dolayısıyla ellerimizi yıkamamız gerekiyor. Ben neredeyse hiç dokunmadım diyebilirim. Şimdi videoyu çekebilmek için bir yerde dursun diye mecburen dokunuyorum. Arkasından da ellerimi mümkün olduğu kadar iyi bir şekilde e, dezenfekte edeceğim. Şu anda zaten iyileşme safhasında, dediğim gibi bu dördüncü günü bulaşıcılığını bir, bir miktar düşürmüştür ya da tamamen geçmiştir. Bugün onu da sorarım veterinere. Ama bir üç hafta daha e, evde kalması gerekiyor ve tekrarlayabilen bir virüs. Umarım tekrarlamaz. Mümkün olduğu kadar bağışıklığını yüksek tutmaya çalışıyoruz. İyi mamalarla beslemeye çalışıyoruz. Evet, bugün e, haberlerimiz bundan ibaret değil. Bugün canavar annem geliyor. Birazdan gideceğim. Onu alacağım. Bir veterinere göstereceğim. Bakalım yaramız nasıl, iyi mi? Çünkü bir daha onu elleyemem. Götürüp yerine bırakacağım. O aşamada da alırken maalesef video çekemedim. Göstermek isterdim size. Ama olmadı. Bugün bırakırken çekeceğim. Ee, onu yerine bırakacağım. Ha, bu arada bu kollarındaki falan hep o e, ağzındaki ilaçtan dolayı e, olan bir şey. Sürdüğüm ilaç biraz böyle dışa doğru da sürülüyor. Ağız kenarlarına olduğu gibi. Dolayısıyla ayaklarına, bacaklarına ve <laughs> kollarına da yapıştı. Pis bir kız oldu. Pis bir kız oldu bu. Calisu, pis Calisu. Artık çok hareketlendi. Yerinde bile durmuyor. Nasıl üç hafta bunu tutacağız onu da bilmiyorum. Çünkü odaya girmek çıkmak ayrı bir dert. Oğlumun eşyaları var burada, bilgisayarları vesairesi. Ee, umarım bir sıkıntı olmaz. Bakalım göreceğiz. Değil mi Calisu? Calisu. Hadi bakalım.
Canavarı getirdik. Ben videoyu açmayı unuttum. Kafesten çıkarırken kapandan. Önce veterinere götürdük. Orada bir durumuna bakıldı. Yarası gayet temiz, iltihap vesaire herhangi bir şey yok. Oldukça sağlıklı. Bir daha yakalayamayacağım için. Şimdi saldık. Ondan sonra aklıma geldi video çekmek. Şimdi kendisi burada yerine geldi. Umarım iyi olur. Fırladı gitti o tarafa doğru. Burada da diğer dostlar var. Mamalarımı da koyayım. Tontik, Leo. Hadi bakalım. Geri geldi. Kızım kendi yerinde olduğunu anladı. Gel bakayım. Gel bakalım. Gel gel. Neler yaptın sen? Canı var. Canı var. Bakın gayet temiz. Bir hafta orada kaldı. Böyle küçücük bir yarası oluyor. Oldukça güzel yapıyorlar. Şimdi oradaki tasa ben nasıl mama koyacağım? Bir haftadır ne kadar rahattım ben. Ne kadar rahattım. <laughs> Acıktın mı kız? Evet. Bu da böylece hallolmuş oldu. Artık rahatsın kızım. Dünyanın kedisini doğurdu. Şimdi rahat. Bütün bunların hepsi onun eseri. Onun ve tabii Karaburun'un. Karaburun da onun kızı olduğu için hepsi onun eserleri. Çocukları, torunları. Kim gelmiş gölge? Annen gelmiş. <laughs> Anne çok acıkmış. Aç mı bıraktılar kızım seni orada? Ah yazık. Nasıl yiyor? Aç mı kaldı? Ama tabii onlar sabah yola çıktılar büyük ihtimal. Erken olmasa da. E oraya geldi. dört beş saattir. Acıkmıştır. Hadi bakalım. Hadi geçmiş olsun. Afiyet olsun. Bu da aynı gün gönderdiğimiz ama bakımını biz aldığımız tekir kedi. Onun da yarası gayet temiz. Gayet güzel. Özgür özgür dolaşıyor burada. Anne ile sarı kediyi maalesef bugün de bulamadık. Bu da hamile herhalde. Net bilmiyorum. Sırada bunlar var. Hı. Gel.
Çok yaşa.
Kendime ilaca başladı.
Anne kedi yok, bebek de yok. Buradan taşıdı herhalde anne olmadığına göre. Ben öyle tahmin ediyorum. Görüşmek üzere.